Ee, öncelikli olarak e, ziyaretimizin sebebi elbette ki e, geçmişe dayanan hukukumuz e, ve ilişkilerimizin bir tarafı. E, bugün de on Ocak e, Çalışan Faal Gazeteciler Günü itibariyle istedik ki böyle e, sürekli mesai halinde olduğumuz, e, teşviki mesaimiz olduğu arkadaşları, gazetecilerimizi bir ziyaret edelim. Bu vesileyle bugün de Yaman Medya ve Yaman Medya Grubu altındaki Perre Haber Ajansı e, ziyaret edelim istedik. E, hem Adıyaman gündemini konuşalım, e, hem ülkenin şu anki gündeminde olan konuları bir hasbihal edelim e, arzusuyla bir ziyarette bulunalım istedik. Gelecek Partisi olarak kuruluşumuzu gerçekleştirdikten sonra tabii pandemiden kaynaklı olarak bazen ziyaretlerimize ara vermek zorunda kalıyoruz ama e, mümkün olduğunca vatandaşımızla, e, siz basın mensuplarıyla beraber iç içe bir program dahilinde çalışmayı arzu ediyoruz. Adıyaman'ın e, gerçekleri ortada. E, istiyoruz ki Adıyaman'ın önündeki engelleri, Adıyaman'ın eksikliklerini hep beraber istişareli bir şekilde e, süreci yürüterekten Adıyaman'ın daha iyi bir konuma gelmesini sağlayalım. Bu amaçla da ziyaretlerimizi inşallah önümüzdeki günlerde daha da sıklaştıracağız. E, bu vesileyle tüm basın mensuplarının, e, faal gazetecilerimizin on Ocak e, gününü kutluyorum, tebrik ediyorum. E, zor şartlarda görev yapıyorsunuz e, haliyle. E, ama tabii ki ülkemizin şartları da söz konusu. E, şu günlerde de e, daha da zor şartlarda çalıştığınızı biliyoruz. E, bu vesileyle tekrardan gazetecilerimizin gününü kutluyorum. Parti kuruluşumuzu yaklaşık bir sene önce yaptık. Bir senemizi doldurduk. Şu anda e, büyük kongremizi de yaptık. Adıyaman'daki ilçe kongrelerimizi de bitirdik. Büyük kongreyi de yaptık. E, önümüzdeki günlerde inşallah nasip olursa e, tüm Türkiye'nin seksen bir ilinde teşkilatlanmamızı bitirmeyi hedefliyoruz. Tabii Gelecek Partisi olarak yeni bir partiyiz ama e, deneyimli bir kadroda kadrolarımız var. Sayın Genel Başkanımız Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı, Başbakanlık yapmış e, nadir yetişen şahsiyetlerden bir tanesi. Türkiye'nin sorunlarına e, hakimiz, e, Adıyaman'ın yereldeki sorunlarına hakimiz. Önümüzdeki süreçte de Gelecek Partisi olarak e, olası bir erken seçime e, hazır halde e, bulunmayı arzu ediyoruz. Bunun için de tüm Adıyaman sathında ve Türkiye genelinde teşkilatlanmamız devam ediyor. E, biliyorsunuz işte iki bin yirmi üç yılında e, yakın bir seçim var. E, eğer erken bir seçim söz konusu olmazsa. E, fakat biz yarın seçim olacakmış gibi Gelecek Partisi olarak Adıyaman e, özelinde ve Türkiye genelinde çalışmalarımızı hızlandırmış durumdayız.
Başkanım sürekli
Pandemiyi bir tarafa koyuyorum. Bu önemli bir husus çünkü. E, fakat pandemiden arındırılmış ülke gündemini konuşmak gerekiyor bana kalırsa. E, bir defa vatandaşımızın çok ciddi manada ekonomik sıkıntıları var. Pandemide bunun tuz biberi oldu ama öncesinde başlayan bir sıkıntılı durum söz konusuydu.
E, dolayısıyla ekonomiyle ilgili ciddi manada e, oturup konuşulması, harekete geçirmesi gereken hususlar var. Adıyaman'da da e, Türkiye'nin genelindeki ekonomik sıkıntının daha da fazlasını hissediyoruz. Çünkü Adıyaman'da kişi başına düşen milli gelir Türkiye ortalamasının neredeyse yarısı. Yani turizmde Adıyaman'dan yeterince e, faydalanamıyoruz Adıyamanlı olarak. Elimizde çok güzel turizm değerlerimiz var. E, bununla beraber tarım kentiyiz. Çok verimli topraklarımız var. Fakat ne hikmetse bir türlü sulama noktasında istediğimiz aşamaya gelemedik. Adıyaman'ın e, ciddi manada devam eden projeler var. Fakat bu projeler yeterince hızlı devam etmiyor. E, en son bir televizyon programında da söylemiştim. iki bin on dokuz yılında bitirilmesi gereken e, Koçali Barajı maalesef henüz yüzde yirmi yüzde yirmi beş fiziki gerçekleşme oranlarına sahip. E, tütünün başkenti diyoruz. Tütünle ilgili sıkıntılar söz konusu. E, mecliste geçenlerde yapılan bir düzenleme olmuştu geçen sene itibariyle. E, bu düzenleme e, tütünle ilgili Adıyaman'daki vatandaşımızı, özellikle üreticimizi çok büyük sıkıntılar içerisine koyacaktı. Geçtiğimiz günlerde yine mecliste bir paket içerisinde e, güya düzenlendiği söylendi. E, fakat vatandaşı bu defada tütün üreticisini kooperatiflerin e, kooperatifleşmek zorunda bırakacaklar. E, dolayısıyla bu da çiftçimizi çok e, memnun etmiyor. E, bununla beraber sanayi ile ilgili sıkıntılarımız var. Biz sanayi kenti değiliz. Organize sanayi bölgemizde yer yok. İkincisiyle ilgili çalışmalar ne aşamada işin açığı bilemiyoruz. E, olsa dahi e, teşvikte daha önceden iki bin on dört yılından beri başlayan bölgesel teşvikte altıncı bölgede yer alamamamız son üç ayı saymazsak. E, bundan dolayı çok büyük kayıplarımız oldu. Şu an teşvikte altıncı bölgede olmamıza rağmen yeni e, kurulacak ve on, ellinin üzerinde muhtemelen e, çalıştırılacak işçi kapasitesi olan fabrikalar altıncı bölge teşviklerinden, imkanlarından yararlanamıyor, yararlanabiliyor. Dolayısıyla mevcut yatırımcımız yine yararlanamıyor. Dolayısıyla Adıyaman bir kısır döngünün içerisinde, bir çıkmazın içerisinde. E, şu anki iktidar partisinin mensupları da bu konuda yeterince e, Adıyaman'la ilgili çalışma yaptıklarını düşünmüyorum. E, öyle olmuş olsaydı bugün bu sulama projelerimizde çok daha iyi yerlere gelmiş olurduk. Yani ben şu anda e, Adıyaman'da sadece betonlaşmanın olduğunu görüyorum. Her tarafta kamu kurum ve kuruluşlarının binaları, yeni binalar yapılmaya başlandı. Bu çok rentable, çok sürdürülebilir bir ekonomiye işaret değil. Bizim ciddi manada üretebilen bir il olmamız söz e, gerekiyor. E, üretebileceğimiz de şu an elimizde sadece tarım ve tarımsal girdiler söz konusu. E, tarımı da yeterince endüstriye entegre eteme, edemeyen bir iliz. Dolayısıyla bir an evvel Adıyaman'ın e, bütün siyasetin üzerinde bu söylediklerim. E, siyaset bir tarafa bırakılmalı. Adıyaman'la ilgili ciddi manada e, hem tarımsal anlamda hem de e, sanayi anlamında yapılabilecek ne varsa hızlıca yapılması gerekiyor. Çünkü günden güne gençlerimizin işsizlik oranları artıyor. Yani bu benim e, söylediğim bir rakam değil. TÜİK'in verdiği resmi rakamlara göre yaklaşık şu anda ülkemizde yüzde yirmi beşe yakın bir işsizlik söz konusu. Adıyaman'da da bunun neredeyse iki katına yakın. Yani her iki tane üniversite mezunu olan gencimizden bir tanesi işsiz. E, bu çok büyük bir sıkıntı. E, şu pandemiden sonra inşallah ekonominin biraz daha düzelmesini bekliyoruz ama E, bazı adımların da atılması gerekiyor. Bu noktada da yetkililerin biraz daha hassas ve özverili davranması gerekiyor.
Bugün
Söyleyeyim. E, tabii ki e, son seçim itibariyle Türkiye yeni bir e, yönetim sistemine geçti. Başkanlık sistemine geçti. E, dolayısıyla da ittifakların önü açılmış oldu. Yani şu an e, iktidar partisi dahi seçime tek başına girebilecek bir güçte değil, konumda değil. Mecbur ittifak yapmak zorundalar. İşte son seçimde biliyorsunuz Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı vardı. E, şu an henüz bir seçim satımı halinde olmadığı için bunları aslında konuşmak çok erken ama yani gördüğümüz şu, Türkiye'nin ciddi manada güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmesi gerekiyor. Başkanlık sistemi, mevcut sistem şu an Türkiye'nin şartlarıyla, gerçekleriyle uyuşmuyor. Dolayısıyla hızlıca e, bu sisteme dönüş yapılması gerekiyor. Ha dönüş yapılabilmesi için de şu anki siyasi irade buna çok sıcak bakmıyor. Mevcut sistemde de bir seçim olursa elbette ki biz de e, bir ittifak içerisinde yer almayı planlıyoruz. Fakat e, kırmızı çizgilerimiz var. Hassas olduğumuz noktalar var. Yani terör örgütleriyle işbirliği içerisinde olan hiçbir siyasi partiyle beraber hareket etmek istemiyoruz. E, şu anda ülkeyi başkanlık sistemine mahkum eden ittifakın içerisinde yer almak istemiyoruz. E, temennimiz odur ki Türkiye yeni bir ittifaka gebe. E, vatandaştan aldığımız e, talepler de, e, teveccühler de bu yönde ağırlaşıyor, artıyor. Yani gördüğüm kadarıyla Türkiye yeni bir siyasi, siyasal akıma, yeni bir ittifaka doğru yönelmiş durumda. Ve ülkenin de geleceğini bunda görüyoruz. Partimizin ismi gibi geleceğini bunda görüyoruz. Ee, biz de beraber düşünebilen, e, bizim hassasiyetlerimize saygı duyan ve bu hassasiyetleri paylaşabildiğimiz, ortak paydalarımızın olduğu siyasi partilerle elbette ki e, seçim satımı halinde ittifaklar söz konusu olacak. Ya şimdi yeşil ışık yaktı meselesini e, biraz karışık görüyorum işin açığı. E, sebebi ne? E, Sayın Genel Başkan e, Karamollaoğlu Temel Bey, e, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrenci eylemlerine destek vermekle suçlandı. E, tabii ki e, demokratik bir hakkını kullanan öğrenciler ayrı, öğrencilerin arasına karışıp terör propagandası yapanlar ayrı. Bunlar en şiddetli bir şekilde cezalandırılmalı. Ama üniversitedeki öğrencilerin de e, demokratik hakları, e, taşkınlığa sebebiyet vermeden, aşırılığa kaçmadan e, bu tür organizasyonlar içerisinde yer almaları gayet normal. E şimdi bu şekilde suçlanan bir e, genel başkan, bir siyasi partinin lideri ve akabinde hemen Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Saadet Partisi'nin e, onursal başkanı, e, daha doğrusu Saadet Partisi'nin önde gelen isimlerinden bir tanesi, henüz aktif siyasi hayatını sonlandırmış olsa da e, Oğuzhan Bey'in ziyaretleri tabii ki manidar. E, işte ittifakların e, ve mevcut sistemin ne kadar kötü olduğunu da gösteriyor. Siz iktidar partisiniz, e, geçmiş dönemde yüzde kırk beşlere, kırk yedilere hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminde elli bir elli ikilere kadar oy almış bir partisiniz. Ama bugün yüzde bir oranında e, ülkede seçmeli olan bir siyasi partinin sizin ittifakınızın içerisinde yer alması için çaba sarf ediyorsunuz. Bu mevcut sistemin tıkandığını, sürdürülebilir bir durum olmaktan çıktığını gösteriyor. Türkiye'nin yakın geçmişinde son elli yıla bakın veya son kırk yıla bakın, e, neredeyse hükümetlerin kurulma ortalaması bir buçuk yıldı, koalisyonlar vardı.
E şimdi ittifak getirdi, koalisyonları kaldıralım diye söylendi. Bu defa koalisyonları seçimden önce yapmaya başladık. Bu durumda tabii ki Türkiye'nin gerçekleriyle uyuşmuyor. Hızlı bir şekilde güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmekten başka bir çaremiz yok. Umut ediyorum ki e, şu anki siyasi erk e, bunu da bir an evvel görür, siyasi bir malzeme olmaktan çıkartır ve ülkenin e, önünü açmak adına parlamenter sisteme bir geçiş sağlar.